Race you there?
Tamam, şimdi e, analize başlayalım arkadaşlar. Şimdi soru işaretlerime başlıyoruz. Hazır mısınız? Şimdi bunun hızlı koşmasını falan zaten bayağıdır bekliyorduk. Ayakkabı ayakkabı paylaştılar. Şimdi merak ettiğim sahne bir. Bak hızlı koşuyor. Okey. Bu normalden büyük ihtimalle bir buçuk katı, yani herhangi bir ajandan bir buçuk katı veya belki iki katı hızlı olacak e, demek. Tamam mı? Ama geliyor soru işaretim. Hazır mıyız? Koşarken inşallah mermi böyle gitmeyecek. Tamam mı? Veya şu şeye geleceğim. Kayarak vurduğu sahne var ya. Bak şu. Umarım şu kayma animasyonu sırasında mermi sekiyordur arkadaşlar. Umarım şu mermi sekiyordur. Yani şöyle bir hit yoktur inşallah. Bu şakasız e, Call of Duty Warzone mekaniği bu. Yani slide'la beraber vurma böyle gidiyorsa yok olduk. Yok olduk. Şuradan tekrar izleyelim şunu. Quality değil. Nereden yapıyorduk lan? Heh. Arkadaşlar eğer şu mermi, hazır mıyız? Böyle attığında bir de Stinger eldeki en silah, e, seken silahlardan bir tanesi. Bak bak. Bu böyle vuruyorsa benim en büyük e, soru işaretim bu oldu aklımdaki. İlk bunu izlerken. Devam. Burada vurmaya devam ediyor falan. Şimdi burada bir ışınlanma olayları başlıyor, tamam mı? Böyle bir teleport tarzı. Zınk zınk bir şeyler oluyor. Şimdi şu, şu ne? Bu nade mi? Ne bu attı sarı? Flash gibi bir şey bak, sarsıyor galiba şurada. Şuradan izleyelim. Bak yere düşüyor. Ee, bu şey Yoru'nun atma mekaniğinden düşünün. Yoru'nun flash'ı böyle sekerek gidiyor ya duvardan. Bu bir stun gibi bir şey görünüyor. Bak burada kafasında sarı çıkıyor son saniye omunda. Tam şurada. Ama yani nasıl bir stun, hani kör mü ediyor, sarsıyor mu ona bir bakmak lazım. Astra sarsması gibi. Ya da Breach bana şey gibi geldi biraz. E, Breach'in stun'ı gibi geldi. Atıyor ya böyle sarsma gönderiyor ya Breach. Ona, ona benziyor biraz sanki. E, Breach'in stun'ına benziyor. Burada onu göstermişler. Sonra bu şimdi bu e, iki tane Viper duvarı. Tamam mı? Bu ultisi diye düşünüyorum ben. Umarım bu normal yeteneği değildir. Hazreti Musa skill'i ne ya? <laughs> Biz Musa bunu alır sürekli. Ondan sonra oynar Valorant'ta bak. Ulti değil mi bu? Normal yetenek mi? Bittik o zaman. Devam. Ne bu şimdi? Bu herhalde göstermiyor bunu diye düşünüyorum. Hani başkası gösterdi herhalde, değil mi?
Bak yine çok hızlı geçiyor buradan. Görüyor musunuz? Yukarıdan baktığında bak çok hızlı geçiyor buraya, yine kayarak geçiyor. Bu yine stun attı buraya. Şimdi bu arkadaşlar pasifi bu olabilir mi? Bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi ulti geliyor galiba. Ultiyi izleyelim. Şimdi bu ne yapıyor sizce? Bu can mı götürüyor ya da adamı ne bileyim hani mesela kendisini şey haline mi getiriyor? Ya da adamı useless bir hale mi getiriyor sizce? Ateş mi ediyor sizce bu? Can götürüyor. Uranyum mu? Öldürüyor. Öldürüyor mu? Ha, öldürmüş lan harbiden. Tamam. Ama ne kadar götürüyor acaba canı? Bunları görünce aklıma ne geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bundan herhalde bir buçuk sene önce falan. Tamam bak bir buçuk sene önce falan. Açıyorsunuz. Şöyle çıkıyor. Valorant karakterlerin kendine has yetenekleriyle beraber desteklenmiş ama silahlarla ateş edilerek adam öldürülen bir oyundur gibi bir şeyi var. Tamam mı? Valorant'ın. <laughs> Ya bunları görünce aklıma direkt o geliyor gerçekten. Yani hani <laughs> bitti yani, öyle bir şey kalmadı artık. Ultiyle kendini kaldırıyor galiba. Çünkü Sage'in elinde duvar var o sırada. Ama animasyon biraz şey gibiydi ya. Kendi kendini kaldırıyor gibi değildi de sanki Sage kaldırmış gibiydi. Şimdi ee, yani bunu söylemekten nefret ediyorum. Ama ee, bu char biraz O P olarak geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Niye O P bir? Başlıyoruz. Hazır mısınız chat? Az önce söylediğim gibi. Şimdi Jett'in evet çok güzel böyle inanılmaz ee, hani yukarıdan gezdiği mezdiği sahne var ya. Şimdi bir buçuk iki katı hızla koşarak şöyle e, kayarak sıkan bir ajan e, can sıkar.
Yani bu bir. Bu bir duelist özelliği olabilir. Yani duelist bir ajan için evet abi işte hızlı koşuyor ve kayarak ateş etme şansına sahip falan. Ama bir kere bir, ne kadar sekecek bu mermi merak ediyorum. İkincisi bu özelliği ne kadar kullanabiliyor? Şimdi geldi bu adamı vurdu ya, bir daha kayabiliyor mu? Veya cooldown'u mu var? Ee, ne kadar bakmak lazım? Yani ne, kaç kere kullanabiliyor veya round içerisinde veya cooldown'la mı gelecek, pasif mi olacak bir bakmak lazım. Bu bir. Devam ediyorum. İki. E, stun'ı kuvvetli görünüyor. Yani bilemiyorum tabii açısı ne kadar falan filan ama ya bir duelistin bir support yeteneğini kullanması e, çok iyi değil. Bence güçlü olur çünkü. Yani bir Breach'in, bir K O'nun falan ne bileyim yani neyse bir support ajanının yaptığı e, bir hareketle beraber bir yeri sarsma veya pasifize etme, orayı rahatsız etme önemli. Çünkü düşünün, Raze'in tüm yetenekleri sadece hasar veriyor. Geri kaçıyorsun. İşte Jett'in özellikleri nedir? Ya kendine bir kaçmak için pozisyon yaratıyor. E, ya da işte ultisi çok kuvvetli zaten. O ayrı bir konu. İşte Reyna'ya bakıyorsun yine e, hani rakibi rahatsız eden bir özelliği çok fazla yok aslında. Kendini oynayan. Şimdi bu rakibi rahatsız ediyor. Ee, bu bence yine kuvvetli. Yani biraz support ajanı da özelliği taşıyor böylece. Line-up falan da yaparsın yani. Yani düşünsene line-up yapıyorsun. Stun'ını atıyorsun, kayarak giriyorsun falan yani. Bu biraz kuvvetli. Devam ediyoruz. Şimdi şu önemli. Bu niye önemli arkadaşlar? Şimdi Viper'ın kullanılmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi duvarı. Tamam mı? Artık duvarı öyle bir şey ki e, Viper'ın işte site'ları ikiye bölüyor, görsel olarak engelliyor. Şimdi burada tabii mesela bu duvarlardan geçtiğinde bir hasar alma var mı veya bir zayıflatma var mı ona bakmak lazım. Ya bu sadece duvarsa çok sorun değil görsel olarak kapatma. Ama büyük ihtimalle oyundaki tüm duvarlar hasar veriyor. İşte Phoenix'inki yakıyor, ne bileyim işte Viper'ınki e, azalma yaratıyor falan anlık olarak. Burada kesin bir hasar masar bir şey vardır. Şimdi öyle olunca e, site'lara giriş noktasında elektrik çarpıyordur. İşte ona bir bakmak lazım ne kadar hasar verecek falan. Ee, işte burada bir izlemek lazım arkadaşlar. Yani buna dokunduğunda ne oluyor vesaire. Şimdi Viper'ın duvarının da özelliğini almış oldu. Şimdi düşün. Bir, zaten bir tane duelist özelliği var. Kayarak mayarak hızlı koşma falan filan. İki, stun özelliği var. Bayağı işte Breach gibi site'e girerken bir köşeyi bir açıyı temizleyebiliyorsun stun'la beraber. Üç, Musa özelliği var. <laughs> Üç duvarları var. Ee, oldukça etkili. Ve şimdi bir de mesafesi azdır. Bu mesafe bence bayağı fazla bu arada. Ee, Split'teki B uzun çok uzak bir mesafe arkadaşlar duvar için.
Yani burası az bir yol değil. Bayağı main'den backside'e kadar kapattı zaten. Şimdi şurada göreceksin zaten, baksana bayağı kapatıyor yani. Ve şimdi asıl özelliğe geliyoruz arkadaşlar. Kalktıktan sonra bu niye bu kalkma özellikle yapmışlar bilmiyorum ama herhalde biraz hava katsın diye düşünüyorum. Bu ne abi? Bu arada bu fark ettiniz mi bilmiyorum. Ee, büyük ihtimalle aimbot bu. Parmak atıyor diyen var. Ee, bana aimbot gibi geldi bu arada. Yani bu şey gibi değil. Çok aim alıyor gibi değildi sanki. Adama doğru şöyle bir gösterip sanki üzerine laklıyor gibi geldi bana. Kitleniyor bence. Çünkü burada bir sekerdi sanki ya. Bana e, kitleniyor gibi geldi. Ya bir daha bakalım. Bayağı kitleniyor yani. <laughs> Öyle olursa direkt naneyi yedik. Bunda şey bekliyorum ben. E, bu elektrik bence sonsuz değildir. E, bu şey gibidir. Viper'ın e, zehri var ya, onun gibi bir şeydir bence. Böyle bir şeyi vardır, bir limiti vardır. İşte atıyorum ne bileyim toplam yüz can diyelim. Burada tabii biz görmüyoruz ne kadar vurduğunu da oyuncuya. Belki elli elli vurdu falan burada yani. Hani fikrim yok. Ama büyük ihtimalle orada bir limiti vardır veya Skye'ın heal'ı gibi düşünün. Ee, herhalde belli bir seviyeye kadar hasar verebiliyordur diye düşünüyorum.
Uh, you okay in there?
Yani şu an için O P arkadaşlar Char. Ve dediğim gibi bir support özelliği var. <clears throat> Ultisi çok kuvvetli görünüyor. Ee, ikincisi de duelist özelliği var. Yani bir de Viper'ın duvar gibi bir özelliği var. Yani gerçekten e, oldukça özellikli ama zayıflıkları vardır. O da herhalde çıkar diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle bu arada bu çıkar çıkmaz nerf yer diye düşünüyorum. Yarın